Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaz yavrularımıza bakacağız. Bildiğiniz gibi üç tane çıkmıştı. Üçü de şu an sapasağlam büyüyorlar. Babaları Çin kazı, anneleri de bu. Hemen yemlerinden falan bahsedelim. İlk beş güne kadar civciv yemi kullandım. beş günden sonra direkt zaten buğdaya geçtim. Çünkü ayaklarını çok kalınlaştırıyor civciv yemi. Baktım ayağa zor kalkıyorlar. Şimdi önlerine lahana su doldurdum. Şöyle bir ayaklansar, bakın şu Çin kazı kırması. Bu iyi yerli karışık üç tane de. Eğer yüzerken denk gelirlerse. Şimdi şöyle yapalım bakalım ne yapacaklar. Onlar bizi varken yüzmez arkadaşlar, korkuyorlar çünkü. En iyisi biz telefonu bir yere koyalım. Daha sonra geldiğimde bakarım, zaten yüzüyor olurlar. O zaman videoya devam ederiz. İçeriden sesler geliyor. Bakalım. Böyle devam edelim videoya. Bizi görmediler. Tek anne kaz gördü. Yavrular görmedi şu an. İkisi Çin kazına benziyor. Biri siyah beyaz. Maşallah. Şu anda tedirginler. Anne kaz telefona bakıyor sürekli. Telefonu fark etti ama yavrular hiçbir şeyin farkında değil. Yavrularımız gayet de iyi gelişti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.